Merhaba arkadaşlar, ben Samet Aktaran. Bugün ne mi yapacağız? Bugün arkadaşlar dağ taraftayım. Hatta bisikletimle ineyim. Göstereyim size. Dağ taraftayım. Tek başımayım. Yani arkadaşlar video çekemiyordum. Hem telefonum bozulmuştu. Öyle. Telefonumun başına biraz şöyle diyeyim, bataryası şişmiş. Onu değiştirdim. Camı halen kırık. Neyse. Evet, sırada arkadaşlar bisikletimi yaptırdım. Lafı videosunu atmıştım ya YouTube'a, biliyorsunuz. Bisikletimi yaptırdım. Birkaç TL tuttu. Önemsiz bir şey tuttu hatta. Biraz pahalıya tuttu da önemli değil. Frenleri tutuyor, her şey yapıldı. Ayaklığı yok, onu alacağım. Offroad yapabilirim belki ya da yapamam. Öyle. Küçük bir video çekeyim dedim. Siz de canınız sıkılıyordu. Öyle dolaşıyordum. Duplos. Ne kadar harcamalık video atacağım bisikletle ilgili arkadaşlar. Söyleyeyim size. Bu telefon düşmesin elimden bir. Bir dakika. Heh. Video atacağım size. Haberiniz olsun. Bundan sonra video gelecek arkadaşlar. Videosuz bıraktım size. Hadi. Sürüşe geçelim. Evet. Arkadaşlar. Üçüncü viteste gidebileceğim ben tek. Üçüncü viteste gidebilirim ben arkadaşlar sadece. Mikrofonumuz burada. Yüzümü gösteremeyeceğim şu an. Güzel giriş yapayım diye bir yer buldum arkadaşlar. Dafu'yu yaptırdım çok şükür. Ve sürüşe ön frenle gideceğiz sadece. Biraz ışık vurabilir arkadaşlar. Hatta bayağı bir vuruyormuş, onu fark ettim. Nereden gidecek şimdi? Dur bakayım bir. Dur dur. Şimdi arkadaşlar bu yol var. Bir de bu yol var. Bir de arkadaki yol var. Şöyle göstereyim. Öyle arkadaşlar. Öyle diyeyim. Şu yarın ya da arkadaşlar söylemediğim bir şey var. Şu bundan sonra hep video gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar. Dostlar.
Videonun başında söyleyeyim, sonunda söylemeyeyim. Arkadaşlar bu video beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Aşağıda yorumlar yazın. Bu bisikletimle nerelere gideyim? Dağ bisikletimle, dafımla. Dağa çık derseniz çıkarım arkadaşlar. Öyle. Dağa çıkmamı istiyorsanız çıkarım ben. Bende sıkıntı yok. Siz yazın yorumları, ben çıkayım. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ucuzar'a gitme için yolu da çekeceğim. Ucuzar yolunu. Avanos, Ürgüp, Göreme için gideceğim bisikletimle arkadaşlar. Öyle. Hadi. Bir de abone olunca arkadaşlar orada bir çan butonu var ya, ona basın arkadaşlar. Bir de bildirim gelsin. İlk yorumu siz atın. Hadi videoya geçelim. Şöyle biraz kendimi ittireyim. Oradan da diğer hafta gideriz. Hadi bakayım be. Arkadaşlar GoPro almayı düşünüyorum ben şu an. Söyleyeyim. Biraz rüzgar gelebilir. Hatta durayım bir dakika. Bunu nereye koyabilirim? Bunu böyle duracak da esmese bir kask alacağım ya evden. Arkadaşlar biraz rüzgar gelebilir, söyleyeyim size. Mikrofon boynumda, yani giysimi üstüne astım. Taktım hatta. Yollar böyle biraz sansırtılık olabilir, size söyleyeyim. Şu an bir de şu olay var arkadaşlar. Oo, 5 dakika olmuş. İyi. Arkadaşlar bir de şu olay var. Size söylemediğim. Yolu da göstereyim size. Ümit bisiklete ne oldu derseniz arkadaşlar küçük bir talihsiz olay oldu. Küçük bir kaza yaptım. Arka dişli attırıcıyla arka tel göbeğini kırdım. Jant kırıldı. Öyle. Bir de çok like ve abone olursak buraya giderim. Burası zaten başka yere gidiyor. Bir de şura var arkadaşlar. Şuraya girebilirim. Ama orada oraya girmek için bayağı bir like isterim. Ve abone isterim arkadaşlar. Orada bayağı bir köpekler var. Bayağı bir köpekler var. Arkadaşlar isterseniz arkadaşım Ahmet'i de alırım. Onun da Bianchi'si var.
Öyle. İsterseniz onu da alırım ve iki bisiklet olarak gezeriz. Söyleyeyim size. Tamam. Like atmayı,